Cravo, katlanabilir çatılı sera ve gölge evlerinin yaratıcısı olarak dünyaya öncülük eden üretici firmadır. 30 yılı aşan deneyim ve kurulum tecrübesiyle katlanabilir çatılar 5 kıtada hemen hemen tüm iklim koşullarında denenmiştir. Dolu ve kar yağışı alan bölgeler, tropik ve çöl iklimleri bunlardan birkaçıdır. Cravo bütçenize, ürüne ve iklim koşullarına uyum sağlayan farklı katlanabilir çatı modelleri ve örtü malzemeleri üretmiştir. Katlanabilir çatının tüm modellerinde takviyeli polietilen örtü kullanılır. Bu örtü paslanmaz çelik teller üzerinde kayan özel tasarlanmış kancalara asılır. Çatı örtüleri beyaz ya da saydam olup su geçiren ve geçirmeyen seçenekler halinde sunulmaktadır. Saydam örtü hava sıcaklığının uzun dönemler boyunca çok soğuk gittiği iklimlerde tercih edilir. Beyaz örtü ise sıcaklığı düşürmenin arttırmaktan daha mühim olduğu tropikal bölgelerde kullanılır. Cravo çatı örtüsünün ortalama verimli ömrü 8-12 yıl arasında değişmektedir. Bugüne kadar tek bir çatı örtüsü bile rüzgar nedeniyle yerinden sökülmemiştir. Buna Cravo seralarına etki eden 7 büyük kasırga da dahildir. Temelde iki farklı katlanabilir çatı tasarımı bulunur. Düz ve eğik çatılar. Şu anda 10 hektarlık düz çatılı bir seraya bakıyorsunuz. 10 hektarlık alan 12 motor tarafından açılıp kapanıyor. Düz çatılı sera en düşük maliyetli katlanabilir çatıdır. Tek bir motor 1 hektarlık çatıyı 6 dakika içinde kapatabildiği için geniş alana yayılmış tarla bitkilerini korumak üzere ideal bir sistemdir. Direk arası mesafenin geniş olması, yüksekliğin fazla olması, çiftçilere açık tarlada kullandığı ekipmanları ve yetiştirme tekniklerini kullanma imkanı sağlar. Düz çatılı serada direk yönelimi kuzey-güney doğrultusunda yapılır. Bu şekilde güneş doğudan batıya doğru hareket ederken bitkilerin üzerine düşen gölge ve ışık desenleri gün boyunca hareket eder. Düz çatı bitkileri aşırı soğuktan, sıcaktan, rüzgar ve doludan korumak için tasarlanmıştır. Seçilen çatı örtüsüne bağlı olarak farklı derecelerde yağmur koruması sağlar. Yağmura toleranslı olduğu halde yağmurun çarpma etkisinden zarar görebilecek bitkiler yetiştiriliyorsa, gözenekli yapıda su geçiren RCO2 beyaz örtü kullanılabilir.
Bitkiler kuru bir ortamda yetiştirilecekse o halde dokunmuş polietilenden üretilen kaplamalı beyaz ya da saydam RCO2 örtü tercih edilir. Örtü üzerindeki kaplama suyun içeri girmesini engeller. Lakin suyun çatı üzerinde birikmesini önlemek için drenaj yarıkları açılabilir. Bu yarıklar fabrikasyon olarak 45 cm'ye 67 cm ölçülerinde açıldığında gerekli drenajı sağladıkları gibi bitkilerin %98 oranında kuru kalmasını da temin ederler. Yağmur ve kardan korunması gereken bitkiler yetiştirildiğinde eğik ya da A yapı yani A-frame çatı profili gereklidir. Eğik çatıda bir motor yaklaşık 5000 metrekarelik bir alanı 2,5 dakika içerisinde kapamaktadır. Çatı örtüsü bir makastan diğer makasa hareket eder. Hareketli kenar sabit kenarın üzerine bindiği için yağmur ve hava yalıtımı sağlamaktadır. Çatı örtüsü kaplamalı takviyeli polietilen olup RCO2 beyaz ve RCO2 saydam seçenekleri bulunmaktadır. Yağmur yağdığı zaman su, fabrikasyon olarak kesilmiş drenaj deliklerinden süzülerek olukların içine akar. Eğik çatılarda direk dizilimi doğu-batı yönünde olmaktadır. Böylece çatı %85 kapalı konumdayken oluşacak gölge ve ışık desenleri güneşin hareketiyle beraber kayar. Direklerin kuzey-güney yönünde dikilmesi kesinlikle tavsiye edilmez. Çünkü sıcak günlerde çatı %85 kapalı konumdayken güneşin aynı bölgede uzun süre kalması sonucu güneş yanıkları oluşabilir. Eğik çatı 3 farklı model halinde sunulmaktadır. X yapı yani X-frame, mertek tipi A yapı A-frame rafter ve A yapı A-frame. Her üç modelde de bitkileri soğuk, sıcak, yağmur, rüzgar ve doludan koruruz. Fakat farklı rüzgar ve kar yükü taşıma kapasitelerine sahiptirler. Eğer sera için tasarlanan maksimum yükten daha kuvvetli bir rüzgar bekleniyorsa çatı ve duvarlar katlanarak koruma altına alınabilir.
X yapı modeli bitkileri yağmurdan koruyan en düşük maliyetli katlanabilir çatıdır. 8 metre ve 9.6 metre genişlik standartlarında sunulur. X yapı serada kablo ve çubuklar yardımıyla makaslar oluşturulur. Her dört duvarda dış gergi kabloları vardır. Sera oluk sistemiyle beraber tasarlanabileceği gibi oluklar olmadan da kullanılabilir. Oluk kullanılmadığı durumlarda su her bir evin yani tünelin ortasındaki yoldan tahliye edilir. Bu tip seralar metrekare kar yükü 5 kilogramdan az olan, rüzgarın saatte 110 kilometreyi geçmediği iklimler için tasarlanmıştır. Daha güçlü rüzgarlar beklendiği takdirde çatı ve duvarlar katlanmalıdır. X yapı hafif engebeli arazilerde kullanılabilir. Domates gibi bitkilerin ağırlıklarını taşımaktadır. Çilek, yaban mersini gibi üzümsü meyveler için idealdir. Sebze yetiştiriciliğinde, meyve ağaçlarında ve dış mekanda yetiştirilen tek yıllık ve çok yıllık bitkilerde kullanılabilir. Dış gergi kabloları istenmediği durumlarda daha yüksek rüzgar direncine sahip, dayanıklı ve orta maliyetli bir sera düşünüldüğü takdirde mertek tipi A yapı kullanılır. Bu tasarımda oluk arası mesafeler 14.63 metre olup tepe noktası altında ve oluk altında direkler bulunur. Çatı ve yan duvarlar kapalıyken saatte 177 kilometreye kadar rüzgara dayanıklıdır. Ağır kar yükleri ve aşırı rüzgar hızları söz konusu olan bölgelerde A yapı modeli uygulanmalıdır. A yapı yani A-frame seralar müşterinin isteğine göre ya da yerel yapı yönetmeliğine göre çeşitli tünel genişliklerinde ve farklı oluk yüksekliklerinde tasarlanabilir. A yapı seralar 225 kilometreye kadar rüzgar hızını, metrekareye 340 kilograma kadar da kar yükünü taşıyabilmektedir. Yazın soğutma kapasitesini, kışın ısı muhafaza yeteneğini arttırmak için A yapı ve mertek tipi A yapı seraların içine ikinci bir katlanabilir perde kurulabilir. Bu perde sistemi genellikle çatı örtüsüyle ters yönde çalışacak şekilde yerleştirilir. Bu özgün tasarım sayesinde yarım kapatılan çatı ve perde örtüleri arasından %50'lik bir havalandırma sağlanırken, bitkilerin sıcak yaz günlerinde direkt gün ışığına maruz kalması önlenmiş olur. Kış döneminde iç perde enerji verimliliğini arttıran bir kalkan görevi görür.
Yetiştirme ortamı üzerindeki kontrolümüzü daha da arttırmak için katlanabilir çevre duvarları kullanırız. Duvarları açarak soğutma işlemine ve doğal tozlaşmaya yardım ederiz. Gerektiğinde dakikalar içinde kapatarak bitkileri kuvvetli rüzgardan ve soğuktan koruyabiliriz. Duvarları sabit böcek netiyle kapladığımız takdirde havalandırmaya devam ederken zararlı girişini önlemiş oluruz. Açık tarla ve geleneksel sera yetiştiriciliğinden katlanabilir çatı yetiştiriciliğine geçen üreticilere yol göstermek üzere Cravo, katlanabilir çatının yetiştirme ortamı, büyüme ve bitki gelişimi üzerindeki etkilerini incelemiştir. Bu inceleme ve araştırma süreci son 10 yılda en yüksek seviyeye çıkarak katlanabilir çatılı üretim sisteminin yaratılmasını sağlamıştır. Bilimsel verilere dayanan bu üretim sistemi, verim, kalite ve zamanlama kontrolünü zirveye çıkarmak için doğal çevre koşullarıyla birlikte sera ortamından en iyi şekilde yararlanmaktadır. Bu üretim sisteminin faydaları, katlanabilir çatılı üretim sistemine giriş başlıklı videoda anlatılmaktadır. Sektörde 30 yıllık tecrübesi bulunan Cravo, Kanada, Meksika, İspanya ve Türkiye'deki satış ofisleriyle iyi konumlanmış olup, küresel iklim değişikliklerinden etkilenmeden üreticilere en karlı ve sürdürülebilir tarım koşullarını sağlamak için çalışmaktadır.